Mertens orta içeriye savunmadan sekti. Oliveira'da da kaldı. Şut. Aman Allah'ım Tanrım. Bu da mı gol değil? Bu da mı gol değil Oliveira? Kadıköy'de Galatasaray 1, Fenerbahçe seyirciler. Ferdi'den uzun bir top. Kara oğlan başlıyor. Ayı gidiyor. dağları devirdi. Top önünde kaldı. Baktı kaleye. Şut son anda Muslera. Oh Allah'ım. Kaleci tutmasaydı golü Dümetin Bey. Kerem koşarak Erzincan'ın sınırını geçti. Berkan'ına doğru bıraktı. Kerem tutamadı. Hırs düşmanı yıkardı. Bıraktı. Kerem sokmuyor. Kerem sokmuyor. Ayağının içi. Bohya'nın peki. 2-0 oldu. Kerem sokmuyor. Dibuaya doğru bir top. İrfancan geldi. Dibuaya yerde kaldı. Hakan faali çaldı. Evet. Çok çok sert bir hareket gibi geldi bana Şemsettin Bey. Metin Bey ayağı kopmadı sorun yok. İrfan Can'da bir şey yok değil zaten. Bakalım şimdi hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok adamın bacağı yerinde duruyor. Hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok ama. Halil Umut Meller dayanamadı vara gitti. Yakın İrfan Can kahveci beş çocuklu bir ailenin. On birinci çocuğu. Koşarak uzaklaştı Arizona kertenkelesi gibi. Cristiano Dursun Siu yapacak mı? İkardi aldı topu. Hırs düşmanı gidiyor. sopla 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 Mauro hız düşmanı Icardi Galatasaray 3 Fenerbahçe 0 Kadıköy yine yıkıldı takip etmeyi unutmayın